Kutlama demek bence kuru yemiş demek. Bilhassa yılbaşı deyince akla direkt kuru yemiş geliyor. O yüzden kuru yemişsiz bir kutlama olsun istemedim bugünkü kutlamamız. Ama dedim ki Nur öyle direkt kuru yemişi al önlerine daya olmaz. Biraz kendini uğraştır. Bir, bir on dakika dahi olsa bir şeyler yap. Bu kuru yemişi böyle bambaşka bir boyuta taşı dedim. Şimdi elimizde kalan kuru yemişleri böyle biraz da tazelemek için değerlendirebileceğimiz ya da işte dediğim gibi böyle bir kuru yemişli bir sürpriz hazırlamak istediğimizde yapabileceğimiz bir tarif. Çok kısa bir yapım aşaması var. Onun için hemen geçiyorum. Lafı da çok da uzatmayayım. Benim burada bir bardak bademim var. Bir bardak kajum var. Bir bardak da toplam da ceviz ve fındığım var. Yani istediğiniz gibi bu kuru yemiş dağılımını ayarlayabilirsiniz. Ben hepsini kabımın içerisine alacağım. Burası işin en zor kısmı. Evet, aldık. İçlerine ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı kimyon, iki tatlı kaşığı kadar da ne koyuyoruz? Kırmızı biber koyuyoruz. Kırmızı biberi ben direkt böyle pul biber olarak tercih ediyorum. Ver coşkuyu şeklinde. Ama eğer isterseniz bu öğütülmüş olan kırmızı biberden de koyabilirsiniz. Acı biber çok mu acı olacak? Olmayacak. Kimyon çok mu kimyon kimyon? Hayır, olmayacak. Hepsi beraber güzel bir denge oluşturacak. Şimdi bunlar böyle bir araya geldiler, buluştular. Hemen geri kalan kısmını hallediyoruz. Geri kalan kısmı da şu. Tereyağımı, şekerimi ve de e, çok da az suyumu kabıma alacağım. Onlar beraber güzelce kaynaşacaklar burada. Yani ne yaptık? iki yemek kaşığı tereyağıyla üç yemek kaşığı şekeri birleştirdik. İçerisine çok çok az su koyacağım. Minimal. Bunu çok kısa böyle bir dakika kadar pişiriyoruz. Tatları iç içe geçiyor. Karamelize olmasını kesinlikle beklemeyeceğiz. Çünkü o iş fırında olacak. Baktınız biraz fazla kıvam aldı. Azıcık daha su ekleyin. Kıvamı tam olsun. Tamam, artık ben bunu çekebilirim. Yoksa iyice kalınlaşacak. Şimdi bunu doğruca kuru yemişlerimin içerisine döküyorum ve sevgiyle karıştırıyorum. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Güzel güzel karıştırdık. Fırın tepsimizin içerisine alıyoruz, aldık. yüz altmış derecede fırına göndereceğim. on dakika kalacak. on dakika sonra güzelce bir tekrar alt üst alt üst karıştırıyorum ve ondan sonra beş ila sekiz dakika falan pişmesi lazım. Artık fırınınızın performansına bağlı olarak gözünüzün üstünden ayırmayın. Ondan sonra da kenara çekin. Kenara ilk çektiğinizde aa bu ne yumuşacık şey demeyin diyeceksiniz, biliyorum. O yüzden şimdiden söylüyorum. Ne yapacaksınız? Biraz iyice soğumasını bekleyeceksiniz ki o zaman kıtırdayacak. Bu acıdır, şekerdir, hepsinden piçum, müthiş bir lezzet, bombastik bir şey ortaya çıkacak. Bu tarifi de Şef John'dan aldım. Çok teşekkür ederim kendisine. İnternette bu tarz bir sürü tarif var. Yumurta akıyla yapan var.
Tereyağıyla yapan var. Ben hepsini denedim. Bu en iyisi. Fırına gidiyoruz. Dediğim gibi on dakika sonra bir alt üst bir karıştır böyle güzel güzel. Sonra bir sekiz dakika falan daha devam.